Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde yuvarlatmaları düzenle komutunu göstereceğim. Bu yapmış olduğumuz radiusleri sonradan düzeltmek amacıyla kullandığımız bir komuttur. Blok komutuna geliyorum. Bloğumu oluşturdum. Yuvarlatma komutunu seçiyorum. Gördüğünüz kenarlarımı radius atıyorum. Doğrudan düzenleme menüsünden yuvarlatmaları düzenle dedim. Yuvarlatmalarımı seçiyorum. Ve buradan gördüğünüz gibi yarıçapını arttırdığım anda radiuslerimin değerleri de artmış oluyor. Yine burada köşe sayısının kaç tane köşe olduğunu söyleyip yazabiliyoruz. 4 dedik. Dairesel bir şekilde veya konik bir şekilde olmasını sağlıyoruz. Konik dediğim zaman ile 0 ile 1 arasında bir değer verip kendi otomatik olarak bir konik oluşturuyor. OK dediğim anda ise işlem gerçekleşti. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.